Ay talih, şunlar. Her yeri ısrar edin. Bal bu da diye katla bela. Bol be, molay, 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 şunlar. Bir <laughs> tanem var, duran desek. Bol be, aşağı duran. Bir tanem var, haber. Haber, habe, şunlar. Aşağı dur. Ey şehrin peygamberi. <laughs> Ey şehrin peygamberi, <bergesen>, nihayet. <laughs> Ay talih. Go. De gaza, sepulullah, sepulullah. Sabah, sepulullah, sabah, sabah. Sabah, sabah,